Tayfun Bey, zırhlı araç geldi.
Tamam, hemen başlayın. Patronun emrettiği şekilde hareket ediyorum.
O para senin yaşam kaynağın Tayfun, onlara iyi bak. Akşam yeni dostumuza teslim edersin. Sana ayarladığımız özel bir uçak gece seni bekliyor olacak.
Komiserim, nereden buldun burayı?
İstediklerimi getirdim mi Meto?
Getirdim, koydum arabaya.
Yüksel abinin falan kimsenin haberi yok değil mi?
Komiserim, intikam senin olduğu kadar bizim de intikamımız. Ama yöntem bu değil. Yasa dışı operasyon düzenliyoruz şu an.
Düzenlemiyoruz. Düzenliyorum. Şimdi kaybol.
Bir dünya adam var içeride. Bu sefer ben de seninle geliyorum. Yalnız bırakma.
Kaybol Meto. Kaybol.
Yarım saatim var komiserim. Bir sinyal çakmazsan bütün teşkilatı buraya yığarım.
Çabuk götürün bunları.
Çünkü başkalarına iş yaptırıyorlar.
Volkan, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu lan? Barca komisere mi bir şey oldu?
Ne oluyor lan? Sen su hoparlörü ver bakayım. Ver.
Barca komiser Tayfun'un adamlarına tek başına operasyon yaptı. Adamlar mekanı terk ediyorlar. Barca'ya bir şey oldu.
Ne demek lan Barca komiserime bir şey oldu? Sen niye orada varsın? Niye bize haber vermiyorsun?
Amirim ben...
Çabuk mekanı geç herkese. Ekiplere söyleyin herkes hazır olsun. Hadi siz de çabuk hadi. Girin.
Ne olmuş lan burada?
Ne çıkarmışlar buradan ya?
Ne demek yok lan? Oğlum sen demedin mi araçlar çıktı? Ha? Zırhlı araç çıktı. Burada olmadığına göre onu da çıkardılar demek ki. Görmedin mi bir şey? Karga tulumba ya da kafasında çuvalla biri.
Çıkarmadılar amirim. Ya da buradan çıkarmadılar, arkadan çıkardılar bilmiyorum.
Ulan bilin be. Arayın çabuk itfaiyeyi, jandarmayı. Bütün araziyi kazıp baksınlar. Belki bir yerlerde kafasına sıkıp gömmüşlerdir. Hadi!
Tayfun ne diyor? Bir sorun çıkmadı değil mi? Para nakledildi.
Çıkmadığını söyledi efendim. Nakledilmiş.
Şu kokuya bak. Saf kokuyor. Eski kitap. Mürekkep kokusu.
Şaşırma öyle. İstanbul'dan ayrılıyoruz diye bazı eşyaları eliyorum işte.
Niye yakıyorsunuz?
Çünkü artık hiçbir işe yaramazlar. Mesela şu kitaba bak. 1644 veba salgınından bahsediyor. Yara keskin bir bıçakla açılır, cerahat akıtılır, üstüne kömür tozu serpilir. <laughs> Görüyor musun ya? Tam cehalet. İnsanoğlunun aptallığından başka bir şey değil bunlar. Zararlı bilgiler. Eski olan her şeyden nefret eder oldum. Eşyalardan, kitaplardan, özellikle de insanlardan. Gereksiz yere yer kaplıyorlar işte.
Arabalar?
Ha, bir tek eski arabalar. Yenileri plastikten yapılmış sanki. Oyuncak gibiler. Güçlü değiller. Yenile kendini Muzaffer. Eski kafalı olma. Tayfun'la ilgili bir sorun çıktı mı diye sormuştum sana, değil mi?
Evet efendim.
Sana da bir sorun çıkmadı dediler ki biz çok başka şeylerden konuştuk.
Oradan gelen bilgi bu yönde. Dilerseniz kontrol ettireyim.
Kadim zamanlarda yalan söyleyenlere ne yaparlardı Muzaffer?
Dilleri kesilir ya da dağlanırdı.
Doğru. Umarım bu bilgi Tayfun'da da vardır.
Müsteşar Bey.
Gezmemen gereken yerlerde geziyorsun Barca.
Tayfun'la ne ilginiz var?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.